Ben pasta istiyorum. Hadi pişirin. Tamamdır. Pekala. Zaten bir fikrim var. Hazır pastayı alacağım. Ve <laughs> şaka yapıyorum tabii ki. Pastaneden bir pasta almayacağım. Kendim yapacağım ve bunun için lezzetli Nutti'yi kullanacağım. Bence çilekli tat harika olacak. Kalıba döküyoruz ve böyle yayıyoruz. Harika oldu. Dondu ve şimdi çeviriyoruz. Böyle pembe bir kalıbımız oldu. Şimdi onu kremayla dolduruyoruz. Sonra çilekleri koyuyoruz ve birkaç kat yapmanız gerekiyor. Harika. Şimdi çevirebilirsiniz. Hey büyük anne. Ah, hayır, uyuyakalmış. Büyük anne uyan, uyuma. Aa, sorun nedir Chloe? Aa, pastan çok güzel olmuş çocuğum. Ben de pastamı süslemeliyim. Sakızdan örgüler yaptım. Şimdi yuvarlak kalıpları almalıyım. Nerede onlar? İşte buradalar. Ve içine çikolata dolduracağım. İşte böyle. Sonra oraya krema da ekleyeceğim. Ve bunun donması gerekiyor. Donduktan sonra kapatıyoruz ve böyle çikolatalı kremalı toplarımız oluyor. Onu da böyle iplik gibi süslüyoruz. Çok tatlı oldu bence. Şef, ne yapıyorsunuz? Küçük Lindsay'imiz için bir şaheser hazırlıyorum. Pastayı benden daha iyi yapamazsın. Numara yapmalıyız. Anne, büyük anne hastalandı. Tıbbi yardıma ihtiyacı var, acil. Burada bir yerlerde ilk yardım çantam vardı. Ha, bu ne? O uyandı zombi. Harika. Şimdi şefin pastasını biraz mahvedeceğiz. İşte böyle. Büyük anne, siz ne yaptınız? Hmm, leziz oldu. Pekala, düzeltmemiz gerekiyor. Bu şekli alıyoruz, üzerine koyuyoruz ve Nutella ile dolduruyoruz. Ardından lezzetli Skittles alıyoruz ve pastanın etrafını süslüyoruz. Ne kadar güzel oldu. Şimdi gerek olan tek şey bunu kaldırmak ve Nutella iştah açıcı bir şekilde dökülüyor. Mükemmel. Her şey hazır. Yaşasın, pastalar geldi. Ben bununla başlayacağım. Örülmüş gibi görünüyor. Ama bu gerçek bir pasta ve çok lezzetli. Harika olmuş. Bir sonraki pasta bu rengarenk pasta olacak. Çok havalı görünüyor. Skittles'a bayılırım. Hmm, hoşuma gitti. Çikolatalı kekler gerçekten çok iyi. Pekala, burada ne var? Vay be, bu da Nutellalı bir pasta demek. Ne kadar havalı, içinde de çilekler var. Hmm, nefis. Bu pembe pasta kazanıyor.
Yaşasın, pastam herkesten daha iyi oldu. Biliyordum. Vay canına, ne kadar harika bir oyun. Çok eğlenceli. Siz de oynamak ister misiniz? Bu Multi Do Sort oyunu. Şimdi onu App Store'dan ve Google Play'den indirebilirsin. Ve birlikte oynayalım. Çünkü çok eğlenceli. Şimdi patlamış mısır istiyorum. Pişirmeye başlayabilirsiniz.
Mükemmel bir seçenek. Kendimiz için patlamış mısır yapmaya başlayabiliriz. Bunu yapmak için böyle mısırı folyoya koyuyoruz. Sonra bir sürü Skittles ve marshmallow ekliyoruz. Şimdi her şeyi iyice kapatıyoruz. Harika. Fırına atıyoruz.
Yakaladım, yakaladım. Aa, bu ne böyle? Fırına göndermeliyiz.
Biraz zamana ihtiyacımız var. Ve patlamış mısır bana geri dönecek.
Aa, dikkat et.
Yakaladım. Aa!
Şef, dikkatli olmanız gerekiyor.
Her şey yolunda. Patlamış mısır bende. Açalım. Evet. Tam olarak buna ihtiyacım vardı. Patlamış mısırım hazır.
Biliyorum. Gerçekten fena değil. Ama Lindsay benim torunum ve ne istediğini çok iyi biliyorum. Tahılları tereyağlı bir tavaya koyuyoruz ve şekerle dolduruyoruz. Şimdi karıştırdık ve patlamasını beklemeliyiz. Hazırlanıyor. Çok iyi. Tamamdır. Mis kokulu yemek. Baksanıza, leziz oldu bence. Bir tanesi bile kaçmadı. Vay be, fena değildi büyük anne. Ama benim başka bir fikrim var. Tahılları waffle demirine döküyoruz. Şimdi her şeyi Nutella ile kaplıyoruz ve kapatıyoruz. Birazcık bekleyeceğiz. Evet ve patlamış mısırlı waffle hazır. Lindsay, afiyet olsun. Vay canına. Aynen istediğim gibi. Bu ne böyle? Bu waffle mı? Çok ilginç. Henüz patlamış mısırla waffle yememiştim. Peki burada ne var? Evet, bu klasik patlamış mısır. Hmm, lezzetli. Süper. Başka ne var burada? Bu ne böyle? Şoktayım resmen. Patlamış mısır ne kadar iştah açıcı uzanıyor. Neyle acaba? Aa, anladım, bu marshmallow'lu. Ne kadar havalı. Şef, kesinlikle kazanıyorsun. En iyi patlamış mısır sende oldu.
Evet, zafer benim. Bu çok dürüstçe.
Şimdi ben çırpılmış yumurta istiyorum. Bu çok basit. Tabii ki torunum. Şimdi sana yemek yapacağız. Pekala, yumurtadan başlayalım. Atıyoruz. Ve yakalayacağım, yakalayacağım. Yaşasın, yakaladım. Şimdi kızartıyoruz. Biraz tuza ihtiyacım var. Neden tuz dökülmüyor? Hadi ama. Ops, olamaz. Böyle olmamalıydı ama. Neyse, fazlalığı böyle götüreceğim. Sorun değil. Karıştıralım ve tabağa koyalım. Hazır. Çok iyi oldu bence. Aynen öyle torunum. Neyse. Bak nasıl yapmalısın yemeği. Yumurtaları bir tabağa kırıyoruz. Üç tane yeterli. Biraz süt ekledik ve böyle çırpıyoruz. Çırptıktan sonra tavaya döküyoruz. İyice kızarmalı. Kapatalım böyle. İnanılmaz lezzetli bir omlet ortaya çıktı. Bir tabağa aktarıyoruz. Ve şimdi salatayla süslüyoruz. Marul koyduk. Ve kaç tane yumurtayı da pişirmesi gerekiyor. Harika. Çıkarma zamanı. Mükemmel oldu. Hadi soğutalım. Tamamdır. Açalım böyle, soyalım onu. Ve bu pişmiş yumurtalardan tavuk yapacağız. Aa, çok tatlı civcivler oluyor değil mi? Çok iyi. Lindsay sevecek kesinlikle. Oo, şef, siz ne yapıyorsunuz?
Fena değil büyük anne ama yemeğim daha iyi olacak. Ben yumurtaları kaynatarak başladım. Mükemmel. Şimdi ikiye bölelim. Ve köftelerim zaten hazır. Kızardı. Yumurtalı burger topluyoruz. Yarım yumurta, köfte, domates ve ikinci yumurta. Marul da ekledik. Her şey hazır. Mini yumurtalı burgerler.
Vay be, ben çok acıktım. Bununla başlayacağım. Tuhaf görünüyor aslında. Neyse birazcık deneyelim. Ah, bu çok tuzlu omlet. İğrenç. Ah, neyse burada ne var böyle? Ne kadar tatlı civcivler bunlar. Çok sevimli. Hmm, vay be, ne kadar lezzetli olmuş. Şimdi bu küçük burgerler. Olağan dışı bir şey. Nefis resmen. Sıradan burgerlerden daha iyi. Şef kazanıyor.
Evet, ikinci zafer benim. Ben en iyi.
Vay canına, su altı dünyasının bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum.
İnanılmaz. Oh, hayır, cipsler bitti mi? Nasıl oldu böyle? Ben acıktım ama. Aa, hadi bir yemek yarışması düzenleyelim. İşte ilk göreviniz. Ne? Hiçbir şey anlamıyorum.
Pekala, deniz teması ilginç. Hayal gücü için büyük bir işlerim var. Mali için çok rengarenk hamur katmanlarından gökkuşağı keki hazırlayacağım. Asıl mesele pastanın daha sulu ve lezzetli olması için tüm katmanları kremayla böyle kaplamak. Oh, evet, mükemmel resmen. Pekala, sonra ise lezzetli gıda boyasını ekleyeceğim kremaya. Evet, bu gerçekten çok güzel renginde bir krema. Mavi, deniz gibi. Dikkatlice düzeltiyoruz. Ve sonra ise güzel dalgaları çiziyoruz. Yosunlar da hazır. Şimdi kurabiyeyi alıyoruz. Ve blenderle onu iyice karıştırıyoruz. Aa, anneciğim bu ne böyle? Büyük anne kurtarın.
Ay aman tanrım, sakin olun şef, her şey yolunda. Ah, neyse, hep böyle oluyor benim öyle, korkmayın. Şimdi ben de pastamızı hazırlayacağım. Öncelikle karpuzumuzun içine böyle toplar koyacağız. Oraya da üzüm ekleyeceğiz. Harika oldu. Ve tabii ki yaban mersini de olacak. Ve ikinci katmandan da böyle tatlı bir şey keseceğim. Ah, baksanıza. Kafası yerinde. Her şey hazır. Küçücük kaplumbağa. Vay canına büyük anne, dahisin resmen. Ay, tamam tamam haklısın. Ben de bir şeyler yapacağım. Pekala. Kardeşimi sakızla memnun edeceğim. Ah, ne kadar tatlı, çok sevdim. Hmm, leziz resmen. İyice çiğnemeliyiz. Ve sonra ise ondan böyle top yapacağız.
Şimdi bir saniye. Her şeyi anlayacaksınız. Aman tanrım, ne yapıyorsun sen? İğrenç. Ya ne var burada büyük anne? Kocaman bir ahtapot yapacağım. Ay, çok lezzetli. Çenem yoruldu ama biraz. Harika. Şimdi birkaç detay ekleyeceğiz. Ve bu mavi toz. Harika görünüyor. Her şey hazır. Büyük anne baksana. Ey, berbat, iğrenç şef. Siz beni korkutmak mı istiyorsunuz? O zavallı köpek balığı. Üzülme, çok güzelsin. Her şeyi pastanın üzerine koyuyoruz ve sunabiliriz. Büyük anne, afiyet olsun. Vay canına, ne kadar muhteşem yemekler. Aa, köpek balığı. Aa, durun. Bu kremaymış. Vay canına. Bu gerçek köpek balığı değil. Gerçek gibi görünüyor. Aman tanrım şef. Wow. Tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli, inanılmaz. Pastanın kendisi de rengarenk. Duramıyorum resmen. Bu çok lezzetli ve çok güzel. Şimdi ise bakalım büyük annem ne yapmış. Kocaman kaplumbağa, çok tatlı. Vay canına, içinde en sevdiğim meyveler var. Karpuz çok tatlı ve sulu. Bayıldım. Vay canına, bu ne? Çok komik bir ahtapot ama neden bu kadar yapış yapış? Hayır, bu çiğnenmiş sakız ve salya. Ah, tamam, büyük annem kazanıyor. Gerçekten mi? Oley. Merhaba arkadaşlar. Sadece Multi Do Sort oyununu henüz duymadığınızı söylemeyin. Ben sushi ve donatlara bayılırım resmen. O yüzden her gün oynuyorum. Siz de katılın. Eğlenceli olacak. Pekala. Sizin yeni göreviniz bir robot. Pekala Miley. Benim meyvelere ihtiyacım olacak. Portakalı alıyoruz ve kesiyoruz. Bir sürü enerji ve vitamin veriyor. Böyle kestik. Sonra limon, sonra da kivi. Ah, ne kadar da iyi düşünmüşüm. Eminim torunum sevecektir bunu. Böyle suyunu sıkıyoruz. Sonra ise jelatin ekliyoruz oraya ve karıştırıyoruz.
Şimdi bu suyu kalıplara dökebiliriz. Ve onlardan jelibonlar olacak. Her şeyi buzdolabında biraz sertleştirelim.
Aynen öyle, böyle büyük anne.
Quentin, kendim de yapabilirim. Sen işinle meşgul ol.
Hmm, sanırım harika bir fikrim var. Sırt çantamda bir sürü çikolata var.
Ve böyle bir robot var. Sanırım sadece bunları birleştirmeliyiz. Yani robotu çikolatayla kaplayacağız. Bunu da kendime bırakacağım. Biraz daha bunu da şuraya. Ve baksanıza. Çikolatalı robot büyük anne. Aa, baksana şu an şef ne yapıyor?
Şunu buraya koyacağım. Ah, gerçekten şoktasınız ama henüz bitirmedim robotu. Şimdi son detaylar buraya. Bu elleri olacak. Bu gözleri olacak. Bu da bacakları. Biliyor musunuz? Robotumun hatta bir kalbi bile olacak. Kulaklar ve böyle gülümseme. E, nasıl olmuş? Bence mükemmel.
Bravo şef, fena değil. Neyse, jelibonlarım hazır. Bu yüzden böyle tabağa koyacağım ve hazır. Vay canına. Ne yapmışsınız böyle? İlk önce bu çikolatalı robotu denemek istiyorum. Aa, evet. Hmm, çok lezzetli. Nefis. Burada en sevdiğim çikolatalar var. Çok teşekkür ederim abiciğim. Duramıyorum resmen. Aa, devam edelim. Vay canına. Ne kadar tatlı robotlar bunlar. Bu portakallı jelibon. Ay, çok ekşi, bu limonlu. Hayır, istemiyorum. Çok ekşi. Vay be. Bu da robot ve bu pasta. Çok havalı. Hmm, bu çok lezzetli. Ama sanırım kazanan Quentin olacak.
Evet, yaşasın. Ben çok uğraştım.